Herkese iyi günler. Bugün artık yaz bodon girdik. Çıplak yavrular var diye üstüne yatmıyorlar diye çıkarmıyordum. Artık bu saatten sonra çıplak olsa da bir şey olmaz yani. Çıplak yavrularımız da var. Orada orada başka yok. Postamız yani ben uçanları saldım bu arada. Uçuyorlar. Sakar yavrumuz, yanında da posta yavrumuz var. Kuşları görürsek. Kuşlar bayağı yüksekte. Yani postanın burada olduğuna bakmayın. Ötekinden yüksekte görebilirsek. Ama bak kalktı yine. Gitti oraya kandı. Ama bakın bir tane Arap geldi kaçak. Ya hiçbir kuşlar burada değil. Bizimkiler burada değil. Bizimkiler gözükmüyor maalesef. Şurada burası da biraz dağınık. Yeni yeni toparlıyorum burayı. Mardinli Arap Bango'yu yolladık. Bunları yolladık. Bunlar kardeş posta yavrular. Bunun kardeşi de içeride. Kuşlarda da tekrar şimdi hastalık başladı. O da göz sulanması ama dün bakın bayağı kötüydü. Bugün verdim, maşallah düzeldi bayağı. Ama iki kuşta daha var. Birincisi saldım, öteki aha bak. Geldi tekrar posta. Uçanları gördüm. Bakın. Tam oradalardı da. Tekrar gittiler. Yani çatı kapalı olduğuna kuşlarımız gözükmüyor. Tam üstümüzde uçuyorlar ya. Tam üstümüzde uçuyorlar. Biz de hazır uçuyorlar madem. Yavruları gösterelim. Ve bu arada da bunların da böyle yavru olduğuna bakmayın. Jet gibiler. Bunlar da yani kalkıyor, 3-4 tur atıyorlar. Mahalleyi ayağa kaldırıyorlar. Maşallah diyelim lütfen. Aha bunlar da onların kardeşleri bakın. Dur bakalım.
Bu da onun kardeşi bakalım. Şöyle komple mavi. Seviyorum böyle rengi. Bu da erkek çıktı, bakın ötüyor bangır bangır. Jetersin şuna bak. Bunlar böyle bir çift oldu. Bunun maalesef yuva kardeşini kaybettik. Dur dur. Burada kendi yavrularımın yavruları var. Bunlar da anaç takımların yavruları. Kendi yavrularımın bunlar. Başka kuşlar tekrar kalktı ya. Şöyle gidiyorlar, aldılar başına. Neyse. O burayı ıslatmışız hafiften. Yıkarken olmuş büyük ihtimal. Bunlarda yumurta vardı. Bilmiyorum çektim mi yumurta varken. Tekrar kırdılar. Bu sefer yumurtlayacaklar, hemen alacağım yumurtayı. Hop. Kaygan yerler. <laughs> Bunlar yumurtlayacak. Ensediler. Bunlar bir tane yumurta var. Bir tane daha yumurtlamasını bekliyorum. Bir saniye. Posta tekrar geldi, ötekinden gelmedi gene. Neyse. Şimdi neleri salacağım? Bunu dün saldım. Yere düştü. O yüzden onu salmayacağım. Tüyünü atana kadar. Bunu salacağım. Şu yavruyu salacağım. O takımı. Görüyor musunuz? Yakaladığımız kaçaklar eş tuttu ve ben kapamadım zaten. Olacakları belliydi. Kızgınlıktan oldular. Bunların eş olması çok iyi oldu. Hem yavrumuz alışacak. İnşallah. Bakalım. Hayırlısı. Ulan. Şeyin bak gözüne de mi hafiften başlamış? Başlamış galiba, ona da verelim. Aha bakın bakın. Kuşlar hafiften alçalmışlar. Gelin bakalım, şu tarafa doğru gidiyorlar. Aha. Evet, kuş öyle takılıyor. Bunu çekelim şuradan. Buradan da çekelim çünkü buradan da korkarlar. Buraya kapıyı açtık hemen.
Allah Allah. Attılar mı? Yok. Bugün de hava birazcık rüzgarlı. Heh. Öteki yavrumuz da çıkmış. Allah belanı verme ya. Niye çıktın? Hadi gel. Yavru kardeşimden. Aha o da burada. Onu da saldım. Al bunu da. Dur bir dakika. Gel kızım sen de. Bir şey çıkmasın lütfen. Hop. Gel bakalım. Allah Allah Allah. Allah. Aman sakin ol. Sakin ol. Git aşağı. Bir. Hop hop. Aferin. Nasıl yapacağız? Şuna bir şey koyalım. Kuşları salmamız lazım. İnşallah bunlara dışkı yapmaz, yapacak gibiler ama. Bak yavrular postalı, gel. Aha bak orada. Geldi. Ama ötekiler tepede. Coştular. Ama bir tane posta yok. Aha uçuyor. <laughs> Gelirse verelim, pırıltı hazırlanalım. Şu an kuşa bakıyorum. Maalesef. Sen bir daha gitsene ben. Bir tanesi kalkmış çünkü. Geldi. Heh, gel. Aferin. Yani bunlar da mahalli küçükler ama ayağa kaldırıyorlar maşallah, güzel kuşlar. Şöyle yem alalım. Geldi. Hoş geldin. Maalesef bir saniye. Şu durdurmayalım. Aman. Vallahi bir poşet gelse hepsi kalkar. Hop. Adanalar kalktı. Adana ilk defa kalktı ve hemen kondu. <laughs> Ve onun yanında bir tane daha kuş vardı ya. Ha, burada. Bak bak. Adana kalkamıyor ya. Korkudan hemen indi.
Eşi girecek, bu burada kalıyor bak. Gel. Onlar ne öyle, nasıl uçuyor bunlar? Bak. Öteki kuş alışkın değil. Ben de sinirleniyorum bundan. Arkadan ıslıklar yapıyorlar, kuş kaldırıyorlar. <clears throat> Bak oradalar. Aşağı mı gidiyor lan? Vallahi gittiler aşağı. Hadi gelin bakalım. Bana bunlar. Yok, gelmediler. Gel. Ulan bak yavru da kalktı. Hop kon oraya. Allah. Tamam, oradan gelirim. Bak bu geldi. Öteki sazlı olan geldi. Gel. Ben şunlara bir bakayım arkadaşlar, bir saniye. Evet tamamdır, hemen topladık şurayı zaten. Kendi indi hemen. <laughs> Ya Adana şu an tüyde yani kalkmıyor ama tüyden sonra inşallah eşiyle beraber kalkar. Şu an tüyde diye kalkmıyor büyük ihtimal. Kendi de biliyor uçamayacağını. O yüzden. Hop, ötekinler de çıkmak istiyor. Şimdi onları da salarız. Ama ben şimdi burada videoyu bitiririm. Dur gitme de bir kapak fotoğrafı alalım ben. Neyse alırım ben. Beyazı nerede? Ha, beyaz burada. <laughs> Beyazı göremedik. Bakın o da orada. Allah. Allah hemen geldi zaten. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldim. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.